Evet, ihracatta çok iyi bir yıl geçirmedik. Bunu biliyoruz. 2024 yani çok az bir kıpırdanmayla ortaya çıktı. Muhtemelen bu yıl bunu aşacağız diye düşünüyoruz. Çünkü yüzümüzü güldüren bazı veriler var, sektörler var. Bunlardan bir tanesi otomotiv, öteki beyaz eşya. Muhtemelen Suriye pazarı da açılınca elbette gıda ve hububat, bakliyat ihracatı da artacak. İhracatımızın bu yıl geçen yıla göre daha iyi olabileceğini düşünüyoruz. Yani ivmesel bakımdan, ivme bakımından bir miktar daha yukarıda olacak diye düşünüyoruz. Otomotiv ihracatının bir yılını değerlendireceğiz ve bu yıla bakacağız. Bu yıl neler olup bittiğini anlamaya çalışacağız. Bunları konuşmak üzere Ali Haydar Bozkurt şu anda Skype hattımızda. Kendisi Toyota Otomotiv'in Türkiye CEO'su, aynı zamanda Otomotiv Distribütörleri ve Mobilite Derneği Başkanı. Ali Haydar Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ali Bey, iyi yayınlar, iyi akşamlar.
Çok teşekkürler. Çok uzun zaman oldu. Vallahi sizi yani yüz yüze göremedik. İşte ise böyle Skype'tan görelim ve konuşalım istedik. Çünkü otomotiv sektörü yani deyim yerindeyse sizden soruluyor. Çok başarılı bir performansınız var. Hem başında bulunduğunuz şirket hem de dernek açısından söylüyorum.
Estağfurullah.
Şimdi bize şöyle bir 2024 panoraması çizmenizi rica ediyoruz. Hem içten patlamalı motorlar, hem elektrikliler, hem hibrit motorlar, ticari otomobiller, keza işte binek otomobilleri, aklınıza gelebilecek her şey.
Evet.
Her ne varsa şöyle dağarcığınızda onu bize bir dökerseniz sonra bazı sorularım olacak. Bu arada siz konuşurken ekranda bazı grafiklerimiz de olacak. Onları da izleyicilerimizin dikkatine sunuyorum. Buyurunuz.
Hay hay. Şimdi öncelikle 2024 değişik bir yıl oldu biliyorsunuz. Biz 2024'e girerken aslında biraz daha temkinli tahminler yaparak girdik.
Evet.
Çünkü 2023 biliyorsunuz pandemideki o 3 yıllık birikmiş talebin araç bulunurluğuyla birlikte bir rekorla 2023 kapatmasına sebep olmuştu pazarın.
Tabii.
1 milyon 232 bin adette kapanmıştı. Biz tabii 2024'te enflasyonla mücadele kapsamında alınacak bazı önlemleri falan da dikkate alarak biraz ekonominin, dolayısıyla da bizim pazarımızın soğuyacağı ihtimali üzerine kurgulamıştık. İşte pazarın belki de 850 bin lira kadar düşeceği tahminiyle yıla başlamıştık.
Evet.
Aslında ilk birkaç ay iyi gitti pazar.
Doğru.
Ama Nisan ayına geldiğinde, yani yerel seçimlerden hemen sonra %31, %32 oranında Mart ayına göre bir düşüş yaşandı. Yani bizim tam da beklediğimiz gibi bir düşüş oldu aslında.
Ancak Nisan ayı sonunda biliyorsunuz bizim bu GSR 2 dediğimiz yeni güvenlik paketi geçişi normalde bir yıl sonraki Temmuz ayında olan süre aynı yılın Temmuz ayına çekilince firmaların elindeki eski güvenlik paketli araçların satışı için 14 aylık bir süre varken bu 2-2,5 aylık bir süreye düşürülünce bir panik de başladı ve çok ciddi kampanyalar yaptı otomotiv firmaları.
Evet. Doğru.
Ve orada hatırlayacaksınız Mayıs, Haziran, Temmuz bu dönemde çok yüksek satışlarla devam etti. Bunların bir miktar etkisi oldu ama tek etki buradan gelmedi 2024'ün rekorla kapanmasında. Tahmin ediyoruz ki bizim o pandemide bekleyen talebi karşıladı artık sektör derken aslında tam da öyle olmamış. Sanıyorum hala 2024'e sarkan bir talep de olmuş ki satışlar pek hız kesmedi.
Evet.
Tabii artık 85 milyonluk bir nüfus, mobilite ihtiyacı artık bir lüks değil bir ihtiyaç, hep konuşuyoruz.
Tabii.
Hem firmaların hem şahısların mobil olmaya olan ihtiyacının da getirdiği sonuç olarak 2024'te biz 1.238.000, yani bir önceki yıla göre yaklaşık 6.000 adet daha fazla otomobil satarak, otomobil ve hafif ticari araç satarak 2024 senesini kapattık. Dağılıma baktığımız zaman az önce siz de girişte bahsettiniz. Tabii 100 bin civarında bir elektrikli araç satışı var.
Evet.
Burada ağırlıklı olarak TOGG önde görünüyor gerçekten. Tabii Çinli markaların yıl içerisinde yayınlanan tebliğ nedeniyle artık Çin'den elektrikli ya da diğer model otomobilleri getirmesi artık neredeyse imkansız seviyesine geldi diyebiliriz.
Doğru.
Araç teknolojileri olarak baktığımızda mesela eskiden hatırlayacaksınız %70'ler oranında dizel otomobil satılırdı.
Doğru.
Bugün %60 benzinli otomobil satışına ulaşmışız.
Evet.
Yine dizel otomobillerin satışı %9 küsürlerde kalmış, %10'un altına inmiş. Elektrikli araçlar %10 pazar almış ve hibrit araçlarda yükselme trendinde %20 pazar payı almışlar. Müşterilerin tercihleri de hem teknolojik olarak değişiyor hem de araçların gövde tipi olarak da değişiyor. Mesela Türkiye ağırlıklı olarak sedan otomobil pazarı diye bilinirdi.
Evet.
Şimdi 2024 sonuçlarına bakıyoruz. SUV'ler,
SUV'ler tabii.
onlar domine etmişler.
Evet.
%58'de sedan ikinci sıraya gerilemiş görünüyor. Yani artık müşterilerin ürün tercihleri, ürünlerdeki teknolojiyle ilgili yeni teknoloji ürünlere olan ilgisinin artmasıyla işte hibrit çok ciddi bir çıkış trendi yakalamış görünüyor. Arkasından elektrikliler geliyor. Burada İyi bir dağılım var baktığınız zaman. Yani Türkiye pazarının bu değişimi de nasıl takip ettiğini, müşteri reflekslerinin de yeni teknolojilere karşı duyarsız kalmadığını gösteren bir dağılım olduğunu söylemek mümkün. Ve işte 2024'ü yeni bir rekorla tarihimizde ikinci kez 1 milyon adedin üzerine çıkmayı başararak kapattık. Çünkü bizim <clears throat> şöyle bir son 10-12 yıla bakarsanız ortalamada 800 binler civarında bir adetle toplam pazar oluşurdu. 2023'te pandeminin getirdiği bir 3 yıllık birikimle 1 milyon 232 bini görünce çok ciddi bir artıştır bu. Tarihi bir rekordu. Yani 1 milyonu bir gün görür müyüz diye bakarken 1 milyonun bir çeyrek katı da üzerine ilave gelmişti.
Evet. Gördüm.
Tabii bu yıl da böyle kapanması sene başındaki daha pesimist tahminlere göre bizleri adetsel olarak mutlu etti. Tabii buradan yola çıkarak 2025 için hani beklentilerimiz ne olur, nasıl olur diye baktığımızda yine temkinli konuşmakla beraber hani beklenmedik çok olumsuz bir şey olmadığı sürece ekonomide, kurlarda işte herhalde artık pazar Türkiye'de 1 milyon adetlerin altına düşmez görünüyor.
Evet.
Beklenmedik şeyler dediğimizde işte malumunuz bir kur artışı olduğu zaman fiyatlara yansır.
Evet.
Ya da bir vergi uygulamalarında bir değişiklik olursa fiyatlara yansır. Bunlar olmadığı sürece tahminen herhalde gene 1 milyon adedin altına düşmeyecek bir 2024-25 yılı bizi bekliyor demek mümkün diye düşünüyorum.
Evet, çok iyi özetlediniz. Şimdi elektrikli otomobil pazarı ile ilgili bir şeyler sormak istiyorum. Yani elektrikli otomobiller işte ilk hayatımıza girmeye başladığında temel kaygı şuydu. Yeterli şarj istasyonu olmayacak, kolay ve hızlı şarj gerçekleşmeyecek. Dolayısıyla insanlar bu tedirginliği yaşadıkları için işte şarj istasyonu bulacak mıyım ya da şarjım beni yeterli menzile götürecek mi diye düşünürken otomobil almayacak. Yani elektrikli otomobillere yönelim olmayacak. Fakat beklentilerin çok çok aksine gerçekleşti. Hem şarj istasyonlarının sayısı inanılmaz bir hızla arttı. Üstelik de şarj süreleri çok kısaldı. Ayrıca bu tak çıkar akülere doğru gidiyoruz, iş oraya doğru gidiyor.
Evet.
Yani bir süre sonra lastik değiştirir gibi, hatta lastik değiştirmekten çok daha kolay bir döneme gireceğiz.
Evet.
Bütün bunlar acaba elektrikli otomobil piyasasında bir yeni devrimin işareti gibi görülebilir mi? Yani artık benzinli ya da tam şey deyimiyle söylemek gerekirse içten patlamalı motorların dönemi yavaş yavaş kapanıyor mu? Yoksa hala içten patlamalı motorlar hayatımızda olacak ama işte insanların tercihlerine göre elektrikler bir miktar daha böyle ailelerin keyfiyetine göre daha fazla satılmaya başlayacak mı?
Şimdi şöyle, tabii elektrikli otomobil konusu çok geniş bir konu. Yani burada elektrikli otomobil ya da elektrifikasyona sahip teknolojili motorlardan bahsettiğimizde sadece tam elektrikli motorlar var.
Evet.
Şarj edilebilir hibritler var. Efendime söyleyeyim, hafif hibritler var.
Evet.
Tam hibritler var.
Tabii.
Ve hidrojen yakıt hücreli teknolojiler. Bunların aslında hepsi elektrifikasyon.
Evet.
Ama sizin sorduğunuz soruda tam elektrikli otomobilleri sorduğunuzu anlıyorum.
Aynen. Doğru. Bravo.
Bunun üzerine cevabımı oluşturayım. Şimdi tabii ki her yeni teknolojide böyle bir bizim erken adapte olanlar dediğimiz, o early adopter dediğimiz bir kesim var. O yeni teknolojileri bir an önce deneyimlemek istiyor. Ve bu nedenle bu yeni teknolojiler gündeme geldiğinde böyle bir güruh önce bir bu teknolojileri satın alıyor ve deneyimliyor.
Evet.
Biz de bunu geçtiğimiz 1-2 yıl içerisinde yaşadık. Ama tabii bir de geri kalan müşteriler var ki o profilde bu yeni teknolojileri birileri alıp kullandıktan sonra onların deneyimlerini duymak istiyorlar karar vermek için.
Tabii. Tabii.
Yani onlar ne yaşıyor? İşte endişeler tabii çok fazla. Az önce siz de özetlediniz. Yani yeterli şarj ağı var mı? İşte satın alacak kişinin yaşam stili çok önemli. Mesela evinde şarj edebileceği bir ortamı var mı? Ya da iş yerine gittiğinde şarj edebileceği bir ortamı var mı?
Evet.
Ya da ağırlıklı olarak şehir içinde mi kullanıyor yoksa çok sıklıkla şehir dışı mesafelere de seyahat ediyor mu? Şimdi artık bunlara bakıyorlar. Tabii başka endişeler de vardı.
Evet.
Neydi? Bu teknoloji hızlı gelişiyor. Şimdi biz bugün bu otomobili alırsak birkaç sene sonra bunun belki de bir iki üst versiyonu çıkacak.
Evet.
Daha uzun menzillisi çıkacak. Daha hızlı şarj edileni çıkacak diye. Ve o araçları yarın satmak istersek ikinci el değeri ne olacak diye bu endişeler de vardı. O çok doğru tespitler söyledikleriniz. Tabii bugün geldiğimiz noktada bu bize özel değil sadece. Dünyanın genelinde, Avrupa'da da, Amerika'da da aynı şeyler, sorular soruluyor yani bu karar verilirken. Bugün şimdi Norveç örneğini verdiğimizde satılan araçların neredeyse %80'i 90'ı elektrikli araca dönüşmüş ama Norveç kendi içerisinde farklı bir ülke, farklı bir örnek. Yani İtalya'ya gittiğinizde daha halk bizim gibi. Yani bir kısım var elektrikli otomobile böyle giden ama henüz büyük çoğunluğu biraz daha teknolojiyi gözlemek istiyor.
Evet.
İşte şarj altyapısının gelişmesini beklemek istiyor. Mesela elektrikli otomobildeki en kritik konulardan bir tanesini menzil olarak düşünürüz ama aslında menzilden daha önemli, önde gelen bir konu var.
Evet.
Şarj süresidir bakın.
Tabii.
Şarj süresi neden önemli?
Eğer şarj süresini düşürebilirseniz ortalama aracınız 300 kilometre, 400 kilometre yapsa dahi kısa sürede şarj ettiğinizde tekrar şarj edip devam edebilirsiniz.
Tabii. Tabii.
Bir örnek vereyim. Mesela benzinli, içten yanmalı bir araç kullanıyorsunuz, dizel ya da benzinli. Yakıt almaya girmeniz, yakıtı alıp işte ödeyip çıkmanız yaklaşık olarak ortalama 12 dakika olarak hesaplanmakta.
Evet.
Yani eğer orada başka alışveriş merkezinde vakit geçirmeyeceksiniz, sadece yakıt alıp çıkmanız ortalama 12 dakika.
Evet. Peki.
İşte şimdi otomobil üreticileri de şarj sürelerini bu 12 dakikayı tutturmak üzere teknoloji geliştirmeye çalışıyorlar.
Müthiş. Evet.
Şimdi düşünebiliyor musunuz? Eğer 12 dakikada, 15 dakikada aracınızı %80 şarj edip yeniden bir 300, 400, 500 neyse kilometre gidebiliyorsanız zaten sorun kalmıyor.
Tabii, tabii. Ya. Tabii.
Benzin almakla aynı sürede şarj etmiş oluyorsunuz. Şu anda bu nedenle yeni teknolojiler önümüzdeki dönem için en çok yoğunlaşılan konulardan bir tanesi şarj süresini kısaltmak üzere. Bugün evet 30-40 dakikalık sürelerde %80'lik şarjlara ulaşan teknolojileri duyuyoruz. Ama hala 30-40 dakikayı müşteriler yüksek bulabiliyorlar. Tabii ki şehirler arası seyahat ederken işte şarj istasyonu ya da şarj cihazı adetleri de çok önem arz ediyor.
Doğru.
Daha henüz şarj etmeyle ilgili alışkanlıklarımız, şarj etme kültürümüz tam oluşup oturmuş değil. Mesela aracını şarja bağlayıp işte alışveriş merkezine gidip bir saat dolaşan ve arkada bekleyen insanları bekleten örnekler de duyuyoruz.
Evet.
Bunların hepsi mutlaka ki bir şey oturacaktır. Bu yeni bir alışkanlık, yeni bir teknoloji. Ama şu anda önümüzdeki süreçte Türkiye'de satılan araçların gene bir %10'u 15'i bandındaki bir şeyin altına da elektrikli otomobilin düşmeyeceğini tahmin ediyoruz. Çünkü önümüzdeki süreçte Avrupa menşeili markaların da yeni elektrikli otomobilleri, yeni modellerinin yavaş yavaş lansmanını ülkemizde yapılacağını görüyoruz. Şu anda onların seyriyle birlikte de belli bir şeyde pazar payını korur diye düşünüyoruz. Ama her zaman ya bu işte şarj süresi gerçekten ne zaman kısalır onu beklemek isteyen bir kesim olacak.
Evet.
Efendime söyleyeyim, menzil biraz nasıl rahatlar? İşte pil teknolojileri, pilin dönüşümüyle ilgili konular, işte bir gün pilin ömrü biter mi gibi konular. Bütün bunlar biraz daha böyle kullanım ve deneyim arttıkça yerine oturacak diye düşünüyorum.
Evet.
Tabii o geçiş sürecinde de az önce bahsettiğimiz elektrifikasyon araçlar çok devrede olacak.
Doğru.
İşte hibritler, bu hibritler de yine deminki söylediğim gibi hafif hibritler, tam hibritler, şarj edilebilir hibritler olmak üzere. Tabii daha ileriki dönemler için hala üzerinde çalışılan Hidrojen yakıt hücreli araçlar ki bunlar da aslında elektrikli araçlardır. Hidrojeni yakarak elektrik üretiyor aracın içinde ve o elektrikle aslında araç gidiyor. Yoksa hidrojeni yakıt olarak yakıp da onu kullanarak gitmiyor aslında.
Tabii.
Ama tabii bunların hepsinin artısı eksisi, zorluğu kolaylığı var. İşte teknoloji zaten, teknolojik gelişme bu demektir. İşte o zorlukları kolaya dönüştürdükçe zaman içerisinde bir gün gideceğimiz nokta orası gibi görünüyor ama bu birazcık böyle daha temkinli adımlarla belli bir sürede olacak gibi görünüyor. Yine tabii devletlerin bu işi teşvik etmesi çok önemli.
Doğru.
Biliyorsunuz Avrupa'da, Amerika'da, Çin'de elektrikli otomobiller ne kadar teşvik edilirse o kadar tercih ediliyor. Çünkü birazcık pahalı bir teknoloji. O teşvikler olmayınca insanların ulaşma şansı ekonomik olarak olmuyor. Biz de bir süreç yaşayacağız. Böyle ben böyle hemen 1-2 yılda her şey değişecek gibi beklemiyorum. Belli ve temkinli adımlarla önümüzdeki belki de 10 yıla yaygın olarak seyredecek bir süreç gibi görüyorum. Yavaş yavaş tüm işte hibritler biraz domine etmeye başlar. Zaten ciddi anlamda arttırmaya başladı şeylerini, penetrasyonlarını baktığınızda %20'leri geçti artık hibritler. Hibrit teknolojiler de çok gelişiyor. Şarj edilen hibritler çok konuşulur oldu. Çünkü bu şarj edilen hibritlerin biliyorsunuz ilk şarj süresindeki yaptığı elektrikli olarak gittiği menzilde önemli. Şu anda 80-100 kilometreye ulaşan modeller var.
Evet.
Şehir içi kullanımında 3 gün 4 günde bir şarj ettiği zaman müşteriler, kullanıcılar rahatlıkla 3-4 günde hiç benzin ihtiyacı olmadan bu plug-in dediğimiz şarj edilebilir hibrit modelleri de kullanıyorlar keyifle. Şu anda içinden geçtiğimiz bir değişim sürecidir. Bir değişime, belki de 100 yıllık değişime tanıklık ediyoruz aslında. Önümüzdeki süreçte de bu değişimi ben işte ortalama bir 10 yıllık süreçte tamamlarız diye düşünüyorum. Hem batarya teknolojilerinin tam oturması, hızlı şarj, şarjın hızlanması, menzilin artması gibi, diğer müşterilerin kafasındaki endişelerin giderilmesi gibi konular herhalde önümüzdeki 10 yıllık dönemde büyük oranda çözülür diye düşünüyorum.
Harika. Çok iyi anlattınız. Vallahi araya da girmek istemedim yani, böyle şiir gibi anlatıyorsunuz. Son 3,5 dakikamız orada da 2025'teki ihracatı anlatmanızı istiyorum.
Estağfurullah, teşekkür ederim.
Çünkü şampiyon bir sektörün başındasınız, işte 37 milyar dolar gelecek yani bu yıl içindeki hedef ne, nereye doğru gidiyor?
Evet.
Avrupa pazarı biraz daralacak öyle gözüküyor. Yani Almanya'daki resesyon görünür hale geldi, gözle görünür hale geldi. Fransa'nın da benzeri bir tablo içine düşeceğini biliyoruz. Bir hükümet krizi var. Dolayısıyla bütün bunlar yavaşlatıyor.
Nasıl bir tablo görüyorsunuz? Son 3 dakikada da 2025 vizyonunu anlatmanızı rica ediyorum.
Tabii ihracat ve sanayi bizim ana alanımız değil.
İhracat açısından.
Bu konuda sözü daha çok onlara bırakmak gerekir ama sorunuza şöyle kendi çerçevemde cevap vermeye çalışayım.
Evet.
Geçen sene siz de bahsettiniz. 37 milyar dolarlık ihracatla yine ihracat şampiyonu olduk sektör olarak. Bu yıllardır böyle. Bundan dolayı gurur duyuyoruz. Yani uzun süredir milyarlarca dolar da ihracat fazlası vermiş bir sektörüz.
Tabii.
İstihdama katkımız zaten malum. İşte yarattığımız vergi, yani burada devletin bütçesine yarattığımız vergi malum. O anlamda birçok anlamda şampiyonlukları hak eden bir sektörüz.
Evet.
Bundan gurur duyuyoruz. Önümüzdeki yıl ve yıllarda tabii ki dünyadaki bu değişime bizim mevcut üretim yapan markalarımızın da bu teknolojileri, yeni teknolojilere adapte olarak, yan sanayisiyle birlikte adapte olarak bu ihracat pazarını kaybetmememiz gerekiyor. Çünkü şu anda en büyük ihracat yaptığımız pazar %65'te Avrupa'dır. Burada yeni regülasyonlar devreye giriyor bu sene biliyorsunuz.
Evet.
Artık daha fazla elektrifikasyonlu aracın tercih edileceği bir sürece girildi.
Tabii.
Bizim de buradaki ürettiğimiz modellerin bu teknolojilere adapte olmasıyla o pazarı kaçırmamamız gerektiğini hep vurguluyoruz. İnşallah yeni yatırımlarda çekerek ülkemize bu ihracat rakamlarını çok daha yukarılara çekeriz ve ülke ekonomisine katkı sunmaya devam ederiz diye düşünüyorum.
Harika. Çok teşekkürler. Ali Haydar Bozkurt'la konuştuk. Toyota CEO'su ve aynı zamanda Otomotiv Distribütörü Derneği Başkanı. Otomotiv sektörü bu yıl daha iyi bir yıl geçirecek, öyle gözüküyor. Muhtemelen geçen yılın verisinin çok çok üzerinde bir ihracat rakamına erişeceğiz gibi gözüküyor. Avrupa'da tabii umulmadık gelişmeler olmadığı takdirde. Böylece son seansın da sonuna geldik. Yarın aynı saatte yine buradayız.